Hepiniz arkadaşlar. Şimdi kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizinle Minecraft'ın ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Bilgisayar Minecraft'ın. Ve arkadaşlar ben az önce kayıttaydım. Bitti kaydım şu an. Şimdi yeni kayda başladım. Bak iki blok aşağı kaldım. Bunları game mode'dan değil arkadaşlar. Game mode'dan falan değil. Yemin ederim game mode değil. Hatta göstereyim arkadaşlar size game mode mu? Bakın hiç burada hiçbir yerde göstereyim şöyle. Burada hiçbir yerde game mode açık demedi. Ya da şey işte öyle demedi. Bir dakika arkadaşlar, bilgisayarın şarjı bitiyor. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bilgisayarın şarjı taktım. Buradan böyle. Aa, akşam olmuş lan. 2 dakika daha, 2 dakika geçmiş.
İçeri girdiğimde Nalan yoktu. Kuaföre gitmiş. Ben de kapıda içeride beklerken bana bir baktım şey. Baktığımda beyazdan ben de büyük bir şey yok. Kadir Bey.
Kesiyorum böyle arkadaşlar ne var yok diye. Şunu alayım.
Aynen öyle, sonra
Böyle alıyor arkadaşlar. İlla taş yapmanıza gerek yok.
bana böyle bir baktı.
Bu arada kazmanızı. Ben buranın içine yapayım ha. Doğru, dur.
Her şey nasip kısmet. Aynen öyle ama ne olur
Dur, ben neyle kapayım burayı?
Herkes kendine göre
Ne yapayım. Tahtayla kapatayım. Aynen, tahta mantıklı.
Oğlum da çok iyi bir Kadir Bey. Mecnun adı.
Görüyorum hep dediğim gibi böyle iyilik, iyiliksever, ne bileyim hani gözü geniş,
Rabbim herkese benim oğlum gibi bir evlat nasip etsin.
Gerçekten Nalan'ın boğazında bıraktıklarını
Şöyle.
Aynen öyle, aynen o şekilde inşallah. Ondan sonra Nalan işte
Şöyle kapatalım. Burası çünkü çok güzel bir yer. Hem bakın çiçekler var. Güzel ki güzellik açısından güzel. Nasıl bir şey oldu? Güzellik açısından güzel. Saçma oldu biraz. Neyse. Yol gibi koyalım. Şurayı da kapatacağım. Şurayı da kapatacağım arkadaşlar. Şöyle.
Barıştılar mı sonra?
Barıştı. Barıştı 1,5-2 sene falan sürdü.
Sonra babalar biraz daha inatçı olarak ve nasıl iki yerinde nasıl yapmıştır?
Tabii ya, erkekler o kadar çok müsaade edemiyor ama
Tamam. Şimdi arkadaşlar
üstüne atlıyor. Sonra kızım o şey oldu.
Sonra gelince tabii.
Mesela benim için çok Gerçekten yani benim 3 tane kızım var diyorum ben.
şeyimizi buraya alalım. Şey nerede? Ha.
Neyse ki mutlu sonla bitmiş.
Evet, aynen öyle.
İyi aynen öyle.
Yani neyse de vermesin. Sen kaçar. Biraz gözün kara senin ha.
Ben de öyle
Alalım şunu da.
kafamı kaldırdığımda kanepede kar yağıyor bir dönmüş inek bana bakıyor.
Niye?
Böyle evin altında attılar.
Bence burası güzel bir ev oldu. <laughs> Çok güzel oldu. Yemin ederim güzel oldu. Ay saniyeyi izliyorsunuz arkadaşlar. Saniyede bir tane Minecraft videosu çekmişti. Orada dağdan ev yapmıştı. Ben de böyle bir ev yaptım. Andezisten de üstümüzü kapatalım biraz.
Evet, yani benim kızım da aynen öyle diyor.
Kamufle arkadaşlar. Eğer zombiler falan gelirse göremesinler.
Çok selamlar sevgiler. Allah sağlık mutluluk versin.
Şöyle.
Bak göz kaldı zaten. Sakın öyle bir şey düşünme.
<gasps> Şunu şöyle kapatalım. Lan yeter, bir git helikopter git.
Bunu söyledi ama doğru düzgün kafasını
Evet arkadaşlar, devam edelim.
Yani onun da yaptığını beğenmedim ama son görünüşü nasıldır bilmiyorum.
Abi dövüyorum. Ben dövüyorum yani. Helikopterci dövüyorum gel. Hala yok yok dövüyorum. Lan. Ama böyle çok zor oluyor lan. Çok kasıyor. Neyse. Şöyle. Bakıyorum. Aa, ben yatak nasıl yapacağım? Hiç uğraşma. Arkadaşlar. Sarı dolar gelmesin. Sarı dolar gelmesin de. Şöyle yapayım. Giyeyim. Şöyle. Bedrock değil. Bed. Bit. Bedrock değil. Bedrock ne lan? Pancar ne alaka? Oha. Neyse pancar varmış.
Yedin mi Ege'nin bitir artık tamam.
Şu pancarı yiyelim arkadaşlar. Sonra burada videomuz biraz kısa oldu. 5 dakika oldu arkadaşlar. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla videoların gelmek istiyorsanız bye bye.